Finekra landing page analizi yapacağız ama bu sefer videoda çok fantastik bir şey yapacağım. Şu arkamdan bir ışık geliyor ama neyse artık. Fantastik bir şey yapacağım. Ben daha önce Finekra landing page analizi yapmıştım ve YouTube'a yüklemiştim. Detaylı da bir analiz. 18 dakikalık bir analiz. Bu arada bu videoyu LinkedIn'e de koymak istediğim için 15 dakikada umarım bitiririm. Saat şu an 21.15, 21.30'a kadar biterse mükemmel. Yoksa artık kesip yarısını falan <laughs> koyacağım yani. Bakalım. Şimdi ben Finekra kendime baktığım için bu arada sürekli şuraya bakıyorum. Kameraya bakalım. Şimdi ben Finekra'nın landing page analizini yapmıştım. Hatta iletişime geçtiğimiz bir dönemde oldu yani Finekra'yla. Ben bir landing page redesign'ı da yaptım. Hatırlıyorum ama bu landing page redesign'ı sundum mu sunmadım mı onu tam hatırlamıyorum. Yani tamamını sunmadım diye hatırlıyorum. Böyle kesitler sundum diye diyorum. Hani landing page genelde böyle kesitlerden oluşur ya. Şimdi konuyu bağlamak gerekirse bu videoda şöyle fantastik bir şey yapacağım. Kendi tasarımımı değerlendireceğim. Çünkü bu tasarımı yapalı bayağı uzun zaman oldu. Yani en az 3-4 ay oldu. Ve çok bakmadım. Yani arada böyle hatırlıyorum, aklıma geliyor. Figma'ya girince görüyorum. Şimdi bu tasarımı değerlendireceğim. Tamam mı? Ama bir Finekra'nın da bir landing page'ine bir tekrar bir bakalım, tamam mı? Finekra'nın landing page. Ben bu tasarımda niye yaptım? Bu sırada birazcık da hatırlamaya çalışacağım. Biraz bakınca hatırladım aslında ama yine de kendi tasarımımı da bir değerlendireceğim. Şimdi finansal yönetim kontrolünün altında dedik diyorlar. Burada bir alt başlık var. Buton var. Her sektörde işletme diyor. Eski videoya da baktım. Her ölçekte yazıyordu. Tamam mı? Bak bunu değiştirmişler. Ben o yüzden böyle yapmışım bunu. Burada bir değişiklik var. Şimdi burayı bir değerlendirelim. Hero kısmı finansal yönetim kontrolünün altında çok böyle yani genel geçer bir şey. Hani finansal yönetim kontrolünün altında yani herkes B2B'de, B2C'de bu sözü söyleyebilir. Ama Finekra'nın özellikle değer önerilerinden bir tanesi açık bankacılık. Bu cümleyi de kendi videolarında bahsediyorlar. Ben o yüzden bunu landing page'in başlığı olarak koymuştum. Tek ekran, tek şifreyle tüm banka bakiyelerini gör dedim. Altında mesela demo isteğim var. Şimdi demo isteğin çok aceleye gelen bir şey. Zaten Finekra ile görüştüğümde şöyle bir şey de söylemişlerdi. Çok yanlış müşteriler demoya geliyor. Hatta şunu da bir ara söylediler yani B2C'ler bile geliyor dediler. B2C müşteri geliyor dediler yani. Ya o kadar hani gereksiz bir şey ki demoya hani yanlış segmentten değil çok alakasız insanlar gelebiliyor.
Şöyle yapalım. Bu demo için çok erken. O yüzden ne dedik? Özellikleri gör, video izle. Şimdi burada birazcık kendi şeyimi de yorumlayacağım. Burada tabii Finekra'nın ekran görüntüsü internette yok. Yani birkaç tane ekran görüntüsü var. Bu da onlardan bir tanesi ve tabii gördüğün gibi yani çözünürlük yok. Tost makinesi çözünürlüğünde. Finekra böyle özellikle bir göstermek istemiyor. Yani hiçbir yere koymamış çünkü. Haber sitelerinde falan da yok. Ben bunu böyle zar zor buldum. Yani Google Images'ın böyle dibinden kazıyarak çıkarttım. Ondan sonra buraya bir tane koydum. Genelde landing page'i böyle düşük çözünürlüklü, zaten görsel yüklemek yapılan en büyük hatalardan bir tanesi. Ondan sonra her ölçekte işletme Finekra'ya güvendi. Burada bunu büyük harfle yazıyorlar. Her videomda bahsediyorum. Büyük harfle yazmayın yani. Tamam mı? Bir cümlenin tamamı büyük harfle yazılmaz. Başlıklar zaten her iki paragraflar asla yazılmaz da. Başlıklar da büyük harflerle yazılmaz. Ondan sonra şurada bir ne var? Açık bankacılık ile zamandan tasarruf edin diye bir şey var. Biz zaten onu landing page'in, ana sayfanın headline'ında verdiğimiz için benimki tabii biraz sadeleşmiş yani bu landing page'i ben yapmışım ama çok da sadeleştirmişim tabii, yani birçok şeyi çıkarmışım ama birçok şeyi de eklemişim yani. Değerli birçok şeyi de eklemişim. Hesap hareketleri ile banka şeyinizi izleyin demişim. Bu hesap hareketleri şey, bu modüllerden birisinin adı. Bu Finekra'nın içinde 6-7 tane modül var. Yani ürün denebilir mi? Denemez. Modül demek sanırım daha mantıklı olur. Burada modüller var. Her modülün, ya bunlar modülleri çok kısa geçmişler. Modüller şurada, ya ürünler diyor. Bence ürünler demek ne kadar doğru bilmiyorum. Hadi ürünler diyelim. Ve zaten scroll'da sayfayı kaydırdığımızda header'da kaybolduğu için bunun böyle detayına buradan girilebiliyor ama bunun da tıklanılabilir olduğu belli olmuyor. Çünkü detaya gör gibi bir buton yok. Ben onu ne yaptım? Daha görsel hale getirdim. İç sayfalardan gelip iç sayfalardaki ekran görüntülerini alıp onu buraya ekledim. Yine aynı şekilde DBS ile tahsilatınızı garantiye alın. Doğrudan borçlandırma sistemi, post rapor ile post tahsilatına tam kontrol. Ondan sonra burada şu videoları iyileştirmişim. Çünkü videoları şimdi göstereceğim. Yani şu video hani sanki şey böyle, yani şimdi kötü bir şey demek istemiyorum da Ya anladın değil mi? Yani bu ne abi? Niye bu böyle yani? Söylemek istemiyorum şimdi aklımdan geçeni yani. Ama sen anladın yani. Ya şunu koysana güzel. Bu arada eski Finekra videomda da söylemişim. Ve tekrarlıyorum ve arkasındayım. Şu iki tane video var ya. Landing page'i komple sil. Alt sayfalarını sil. Her şeyi sil. Sadece şu iki videoyu koy yeter. O kadar net diyorum. Videolar o kadar iyi ki. Bak landing page ne kadar kötüyse videolar o kadar iyi. Çok iyi. İnanılmaz iyi. Özellik ya ikisi de çok iyi. Şimdi çok detaylarını hatırlamıyorum. İkisi de çok iyi videoların. İkisi de çok iyi. Burada testimonial'lar var. Yani testimonial'lar var. Var yani o kadar. Hani bir başlığı yok, okunabilirliği yok, çok şey. Biz burada ne yaptık? Testimonial yazmamışım. Yani dediğim gibi çok çok sadeleştirmişim yani hani kendimi de şimdi. Ya tabii ki bir landing page tasarlamak aylar sürebilir yani. Ama yayına almak değil, bak orada da ayrı bir şey var. Bunu söyle yani çok uzun sürmüş yayına almaları ama <laughs> yani hani yayına 8 ay sürdü dediler. Yani 8 ayda şaheser yapman lazım. Yani Stripe'ın gibi bir landing page yapman lazım abi 8 ayda. 8 ayda hani Mona Lisa yaparsın yani. Anladın mı? İnanılmaz iyi yaparsın. Yani. Bu çok kötü bir landing page. Mesela bak şeyleri söyleyeyim şimdi. Burada 4 tane paket var, tamam mı? 4 tane paket var. Bak. Şimdi burada paketleri neye göre ayırmış? Banka hesabı sayısına göre ayırmış. O zaman nasıl yani niye bunu öne çıkarıyor mesela? Yani banka sayısı yani 1-7 hesap için en iyisi ise bu 1-7 hesap için en iyisi budur yani. En popüler olan da en popüler olması bir şey değiştirmez. Yani burada çok saçma şeyler var. Ücretsiz deneyin, satın alın. Bu butonlarda da sıkıntılar vardı. Şu an çok hatırlamıyorum. Ben burada ne yaptım? Burada bir form tasarladım. Bunların form tasarımında da çünkü sıkıntı var. Form tasarımında placeholder kullanmak form tasarımında yapılan en büyük hatadır. Neden dersen Nielsen Norman Group'un form tasarımı ile ilgili makalelerinde buna her zaman karşı çıkıyorlar. Asla yapmayın dedikleri şeylerden birisi ve en önemlisi yani en önemlisi şu form tasarımının içine placeholder koymak en büyük hata.
Bundan daha büyük hata şey, yani form tasarımının içine şey koymak. Label'ı form tasarımı içine koymak, o da çok büyük hata. Burada bir form tasarımı yaptım. Şu görseli yine kullandım falan. Şu rakamları falan biraz daha iyi kullandım. Biraz görsel tasarıma gelirsek şurada yani tabii o kadar detay uğraşmıyoruz yani. Sonuçta bir konsept tasarım diyebileceğimiz bir tasarım. Şurada mesela harf aralıkları çok sık olmuş. Satır aralığı çok sık olmuş. Onları fark ettim mesela şimdi yaparken. Buradaki buton text'i biraz daha font ağırlığı kalın olabilirdi. Yani semi bold, bold tarzında bir şey olabilirdi. Onun dışında fena değil. Ha bak, burada çok önemli bir şey var. Güzel. 10 dakikada güzel toparladım olayı bu arada. 10 dakikada güzel toparladım. Ya bunların da yani neyi ne yaptıkları gerçekten belli değil. Burada scroll yapınca, sayfayı kaydırınca sayfanın başlığı, header'ı kayboluyor. Ben bunu nasıl tasarladım? Ben bunu ana sayfa değil de landing page olarak tasarladığım için. Landing page ne demek? Mesela LinkedIn reklamından buraya geliyor. Yani bir kişi buraya direkt yönlendiriyor. Sadece logo var. Dikkat dağıtıcı link yok. Yok hakkımızda, yok ürünler, yok şu, yok bu. Öyle dikkat dağıtıcı şeyler yok. Tamam mı? Bu da okey. Bu da cepte. Tabii burada biraz mesela gelince biraz fanteziler var mesela burada. Bir gradyanlar, mradyanlar var. Gerek var mı? Yani sen ilk önce şu ana sayfanın bir içeriğini oturt, şu grafikleri falan düzelt, gradyanları da bir ara yaparsın yani. Onu yaparsın yani. Stok fotoğraflar var yani bunlar %90 stok fotoğraf. Stok fotoğraf değilse daha kötü çünkü stok fotoğraf gibi gözüküyor. O yüzden kötü. Pricing çok kötü. Testimonial'lar kötü. Bu yani şurada da stok fotoğraflar var. Şuraya bak, bir şey yapmaya çalışmışlar. Bu ne böyle ya? Abi şaka mısın ya? Böyle yani. Benim tasarımın da eksikleri var ama şu modülleri, benim modül onların ürün dediği. Onları güzel açıklamışım. Formları güzel tasarlamışım ama biraz daha böyle tabii detaya girebilirmişim. 12-13 dakika oldu. Ha burada yazıyor. Tamam, ben sürekli saate bakıp toplama çıkarma şey yapıyorum. Tamam, süper. Videoyu durduruyorum. Kendi landing page tasarımım. Bu tasarımı da böyle hani detaylı bir şekilde şöyle sana bir şey yapayım. Baştan sona bir bak bakayım ya.
Videoyu duraklatarak bak bakalım. Yorumun varsa söyle yani. Tamam mı? Yorumun varsa yaz bakalım. Beraber konuşalım.